Tamam. <clears throat> Baran senin şarkına bakalım. Ya Baran'ın şarkılarının adlarına baksana ya.
Gucci de şeyleri.
<laughs> Kalbinin tastan. <laughs>
Kalbinin değil okumasını yazmasını sikeyim.
Kalbın tastan ılk. Vikingler, Baran Fit Cyber. Yokluğunda Baran, melek bakışlar Baran, cıbı çıkacak. Bu nasıl bir liste benim amına? Hocam bu arada bunu şöyle bunu üstada alın. Bunu üstadlara koymadım bu arada. Cyber haberin olsun. Baran. Bunu koymadım hocam.
Neden?
Yok.
Neden? Şirket sana 1 milyon.
Baran bunda marka söylerse kapatırım.
Tamam.
Elimde jiletler,
Orospu çocuğu elinde jilet direkt.
<laughs> Salak jilet bir marka mı gerizekalı?
<laughs> Hayır şimdi elinde jiletler derken burada markayı da kastetmiş olabilirsin mesela.
Hayır marka değil, geri aç değil.
Tamam. <laughs> Hadi bakalım. Bence öyle ama neyse. Hadi bakalım.
Değil değil.
elimde jiletler, sanarlar kilitler. Açık kalbim yok anahtar anlayın siki.
Çilingir reklamı yapmışsın, anahtar kilingir şey bilen demişsin orada bana. Yok oğlum dinlenmezsin sen.
Eray.
Tamam açıyorum.
<laughs>
Kalbim yok anahtar anlayın sikikler. Anlat kızım onlara bu çocuk Vikingler. Ya Vikingler, gören Vikingler. Nerede biletler, sattım medetler. Aklıma geldiğinde tek çare meretler. İllegal yollarda bulmalı bir çare.
<laughs> Digging ne yazıyor?
Olmadı yapacağız biz de yani ticaret. Lazım değil cash, kafa Bangladeş.
Kafa Bangladeş ne Baran?
Şehir amına koyayım.
Ora nereye?
Bangladeş şehir bilmiyorum oğlum. Ülke var. Pardon.
Orospu çocuğu sen de mi? Ya Bangladeş ben ne alaka amına koyayım ya? Ya bu ülke ne alaka oğlum?
Ülkeyi şehir dedi amına koyayım.
Kanka Bangladeş.
Güney Asya'da bir ülke ne alaka amına koyayım ya?
Hayır. Bangladeş çok fazla uyuşturucu kullanılan bir yer olduğu için.
Oo yapmayın ya.
Nasıl yani?
Hani kafa Bangladeş.
Ya gençleri bundan çekmeyin ya.
Bıçağa gerek yok, ellerde keleş.
Ya benim evime bir de polisler geliyor amına koyayım. Bu orospu çocuğun evine niye gelmiyor polis ya?
Niye gelsin ya?
Marka yok lan.
Öğrendim hayatı zamanla zamanla. Her küçük hatamda baba beni azarla. Görüyor maske raga takılıyor azarda.
Azar marka hocam. Azar'da gitmişsin Baran. Ama iyi
Marka.
Azar uygulama oğlum.
gitmiş. Yok hocam.
Tam marka sonuçta.
Tamam marka amına koyayım. Allah Allah.
Cyber'ın girişi açsana kanka. Mama sözüm sana.
Bu ne ya? Şafak. Kanka şu FIFA'daki çıkan karta bak. Ne alaka oğlum bu? Hazır mıyız chat?
Ne oldu yine ya?
Elimde jiletler, sanarlar kilitler. Açık kalbim yok anahtar, anlayın sikikler. Anlat kızım onlara bu çocuk Vikingler. Ya Vikingler, gören Vikingler.
Hadi be.
Nerede biletler, sattım edetler. Aklıma geldiğinde tek çare meretler. İllegal yollarda bulmalı bir çare.
Bak bak bu çok iyi geliyor.
Olmadı yapacağız biz de yani ticaret.
Bak. Kontrol.
Lazım değil cash, kafa Bangladeş. Bıçağa gerek yok, ellerde keleş.
Benim FIFA'daki kartlardan daha iyi yemin ederim bak.
Öğrendim hayatı zamanla zamanla.
Bak. Hop.
Her küçük hatamda baba beni azarla.
Pas. Hocam penaltı.
Görüyor maske raga takılıyor azarda. Yazıyorum bunları sade ayı kafayla.
Mama sözüm sana, başaracağım güzel yarınlara. Daha gözüm kara, cüzdanım dolu full cash para.
Dur o gol nerede efsane gol?
Üstümde var 100.000 dolar, yaşarız hayatı 3 gün daha.
Ha bak bak.
Ya da ölme kadar, tek idol dostum Escobar baba. Ekibim fresh, hepsinde keleş durur, sesini kes. Baretta MP5.
Çok iyi ya. Vallahi çok iyi ya. Devam o zaman.